Arkadaşlar yarın ve bugün saat sekiz sekizde canlı yayın çekeceğim. Kaç saat olduğunu daha tam emin değilim. Parti gibi eğlenceler yapacağız birazcık. Ee, ondan sonra e, yüz bir abone ol, olduğumun şeyine zaten e, e, yüz, yüz abone olunca da ben diyordum istediğin şeyleri alta yorum kısmına yazın. Yorumlarımız açık arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız e, sizin istediğiniz video konularını ben yapacağım. Hmm, tabii ha bak e, tabii hangi video konuları daha çok beğenilirse. Yani istediğinizi yazabilirsiniz. Yankı Parti'de böyle ha e, bir de e, e, ne yapabiliriz başka bilmem. Eğer bir şeyinizi verirseniz belki evden bir hediye verebiliriz. Onu tam emin değilim. Çok az bir ihtimal. Ama belki bir şey olur yani. Ne verirseniz ben şu anda tam çıkartamıyorum ama e, ben diğer e, canlı yayınımda söyleyeceğim zaten. Hmm, yarın saat sekize kadar bekleyin yani. Bay bay.